Beşiktaş sıfır sıfır Malmö karşısında ilk yarı sona erdi. Yani çok böyle bir söyleyecek bir şey de yok. Hani ne denilebilir? Bu maçla ilgili ne söylenebilir? Beşiktaş Malmö maçı ile ilgili ne söyleyebilirsiniz arkadaşlar? Ne dersiniz? Hani bilemedim ki şu maç hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Sanki böyle istemeye istemeye bir taraftan da. iki tarafta da var yani. Maçın bir keyfi yok. Bilmiyorum. Bir taraftan da, iki tarafta da var yani. Maçın bir keyfi yok. Bilmiyorum. Maçın böyle bir şeyi yok. Tadı yok, tuzu yok, hiçbir şey yok. Bilemedim yani ya. Yani ne bileyim. Şu mikrofonu takalım da yani düşünün. O kadar şey, e, ne derler? Maç şeyde, bir dakika bekleyin arkadaşlar. O kadar sıkıntılı bir maç yani. Düşünün. Yani Beşiktaş ne oynadığı belli değil şu anda. Ne oynuyor, ne oynamıyor. Dedim ki şuraya şöyle takalım. Heh. Cineplus Android T V'm gelmiş. Teşekkür ettim Cineplus'a, Android T V'ye çok teşekkürler. Güzel insan, çok teşekkürler Ümit Aydın'a. Çok teşekkür ederim. Evet, yani Beşiktaş ne oynuyor, ne oynamıyor bilmiyorum. Gerçekten de hani Beşiktaş'ın futbolu akıllara zarar. Yani Beşiktaş'ın ne oynadığını ben anlamadım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar Beşiktaş ne oynuyor sizce? Birisi bir söylesin ya. Ya desin ki ya Beşiktaş çok iyi oynuyor. Beşiktaş şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bir söyleyin ne olur ya. Tamam diyeyim ben de. Beşiktaş ne oynuyor Allah aşkına? Allah aşkına söylesin birisi. <laughs> Semih. Yani Semih'e söyleyecek söz bulamıyorum. Yanlış anlamasın benim dediğimi. Vallahi billahi yani kanatlar sıfır. Her şey kötü. Yani Semih abi Beşiktaş'a mı küstün? Futbola mı küstün? Ne yaptın kardeşim sen? Hani niye böyle oynuyorsun? Neden böyle oynuyorsun? Ne diyeyim ki yani? Semih niye böyle oynuyor? Anlamak mümkün değil ya. Semih'in neden böyle oynadığını tahmin edebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben çözemiyorum. Ben gerçekten Semih'in niye böyle oynadığını anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum yani. Semih niye böyle? Semih'in ne oynadığını anlamak mümkün değil ya.
Vallahi bilemedim. Yani Beşiktaş kötü oynuyor. Performans kötü. Taraftarlara sallıyorlar. Yani Twitter'da gör, X'te gördüm, sosyal medyada işte işte kimse yok, mimse yok falan diye böyle. <coughs> Arkadaşlar <clears throat> yani saat altı buçukta başlayan maç. Yani millet işten yeni çıkmış. Nasıl olsunlar? Yani millet nasıl gitsin şu maça? Zar zor gider. E bir de iddia yok, bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? İddia yok, bir şey yok. Ne diyeyim yani? Abi Malmö daha etkili oynuyor, Beşiktaş'a yakışmıyor diyor. Doğru söylüyor. Nazım teşekkür ederim. Sineplus çok teşekkür ederim. Fırat Gürler teşekkür ederim. Bir bol bol beğeni rica ediyorum arkadaşlar sizlerden. Ee, Nazım teşekkürler. Umut Aydemir abi yine kanat problemi. Ee, yine kanat problemi var demiş. Onun dışında beğendim ben. Mario ve Muçi yavaş ve top eziyor. Oyunu yavaşlatıyorlar ama Semih'i beğendim. Çok mücadele ediyor. Abi bal yapmayan arı, arı gibi Umut'cum. Yani e, Semih bal yapmayan arı gibi. Muçi ya bir pozisyon var gördünüz mü ya? İnanamadım ya topu topa dokunamıyor bile ya Muçi. Joao Mario el freni ya. El freni ya, sürekli Beşiktaş'ı yavaşlatıyor. Sürekli Beşiktaş'ın futbolunu yavaşlatıyor. Bu nasıl bir futbol tarzı ya? İlyas Gündüz, ben katılmıyorum Rafa Silva konusunda. Abi Rafa Silva ne yapsın? Etrafındakiler oynayamıyorsa, çevresindeki oynayamıyorsa ne yapsın? Semih ile şeyi şöyle gördüm. Semih ile Rafa Silva'yı şöyle görüyorum. E, Rafa zaman zaman ceza sahası içerisinde etkili olmaya çalışıyor. E, öbür taraftan da mesela Rafa ceza sahası içerisinde etkili olmaya çalışıyor. E, diğer taraftan da Semih Kılıçsoy'u etkili olmaya çalışırken görüyorum böyle hani. O giriyor. Bazen on numaraya Semih geçiyor, bazen on numaraya Rafa Silva geçiyor. Beşiktaş kazanacak demiş Gio Ponte Ender. Yani beklediğimden daha iyi demiyorum yani. Beşiktaş top oynamıyor. Malmö oynayamıyor. Kusura bakmayın. Malmö top falan oynayamıyor yani. Malmö e, Malmö kötü. Beşiktaş kötü. Çok kötü yani. Beşiktaş kafayı kaldıramıyor yerden yani. Uduokhai zaman zaman hatalar. Svensson ilk başta çok beğendim. Onu söyleyeyim. Masuaku abi Beşiktaş takımı ah bak söyleyince yanlış anlıyor insanlar da. Beşiktaş oynayamıyor. Beşiktaş bu futbolda çok zor. Bak şampiyonluğu geçtim. İkincilik zor. Ee, Avrupa Ligi'nde de hani bu maçta ne oynuyor şu anda? Avrupa Ligi'nde de zor.
Bir şey yok, bir umut yok, bir ışık yok. Her an Malmö'nün gol atmasını bekliyorsunuz. Her an gol atabilir diyorsunuz Malmö. Bir tane kaçırdılar işte altı pasta, çaprazda kaleciyle. Şöyleydi ya, benle siz kadardı böyle hani. Böyleydiler, böyleler. Adını getir neydi? Şeyle, ee, bizim kaleci Mert'le. Böyleydi ya. Ya yok be abi, Cenk Tosun olsaydı daha farklı falan olmazdı. Geçen sene Cenk Tosun vardı. Ne oldu Allah'ını seversen yani. Cenk Tosun, Menk Tosun falan değil abi. Cenk Tosun'da falan şey yok yani. Ben Joao Mario'yu, yani Joao Mario hayata küsmüş Joao Mario. Yani Beşiktaş, Beşiktaş'a E Y T için gelmiş yani. Emeklilik için gelmiş Beşiktaş'a. Yani E Y T için gelmiş yani. Bayağı bir E Y T'ye gelmiş. Kenarsız, kanatsız. Bilemedim. Kenar yok. Kanat yok. Hiçbir şey yok. Abi uçak kanatsız olur mu ya? Kenarlar kanatsız olur mu ya? Gerçekten öyle yani. Kenar yok. Kanat yok. Kenarsız, kanatsız uçak havalanabilir mi ya? Kanat yok. Ali teşekkür ederim. Simülatör çok sıkıcı maç gerçekten. İki takım da futbol oynamıyor. Ya simülatör. Vallahi billahi yani ben Beşiktaş'ın ne oynadığını anlamıyorum. Hani o bilsem ona göre yorum yapalım. Ali Demircan, iyi yayınlar abi. Y Z ikinci yarı Semih diyor. <clears throat> Abi Semih. Yani Semih yapay zeka. İkinci yarı Semih atacak diyor Ali Demircan. Abi bilmiyorum yani yapay zeka, mapay zeka bile kurtaramaz şu anda bu futbolu yani. Bu futbol çok kötü. Ben gerçekten hani şu anda kim ne yorum, yap, yorum yapıyorsa saçmalıyor. Futbol adına, teknik anlamda, formasyon anlamında kim ne söylüyorsa saçmalıyor. Yok. Beşiktaşlı futbolcular. Bir de ne diyor kenardan acaba Giovanni Van Bronckhorst ya? Ne diyor bu takıma kenardan yani? Muçi'ye ne diyor mesela? Ya Muçi'de hiç sıkılma yok mu ya? Muçi hiç mesela demiyor mu kardeşim ben ne yapıyorum diye ya? Ya ben bu takıma ihanet ediyorum demiyor mu Joao Mario mesela? İsterse Beşiktaş ikinci yarı beş sıfır kazansın. Joao Mario demiyor mu? Ulan ben bu takımdan para kazanıyorum. Ne kadar ayıp falan demiyor mudur mesela Joao Mario? <clears throat> Abi kadro Anadolu takımlarını öyle böyle yener ama büyük maçlarda bizi kurtaramaz diyor. Bal Ligi takımı gibi oyuncular var. Rafa ne yapsın? Ben olsam ben de küserim. Bu takım daha çok hoca yönetim yer diyor Gökhan Kocaoğlu. Doğru. Umut Aydemir abi ligde ne olacak bu oyunda kalan maçlarda peki? Hiçbir şey olmayacak. Rezil. Rezillik. Söylüyorum. Ali Demircan abi şapkan çok güzelmiş. Ne kadar verir, ne kadar verirsin diyor. Ya bu Avrupa Ligi şapkası ya kardeşim benim. Maçı anlatırken almıştım. Galatasaray bir Tottenham altı demiş Yusuf Ataman. Kay, katılmıyorum. Katılmıyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. Malmö ile oynuyorsun. İsveç şampiyonuyla. Bu maçı kazanırsan, bu maçta güzel top oynarsan yeniden araya gireceksin, moral bulacaksın. Başakşehir maçına daha böyle güzel gireceksin, daha güzel gideceksin. Keyif alacaksın, aldığın maaşı hak edeceksin. Bu havada bunca umutsuzluğa rağmen o tribüne gelen Beşiktaş taraftarları mutlu edeceksin. Abi bitmiş ya. Bitmiş abi bu takım yani. Bitmiş. Daha on birinci haftadan bu ne hal hareketler ya. Gio Ponti Ender, peki senin düşüncen ne abi maçla ilgili sonuç demiş. Bak Gio Ponti çok güzel bir şey söyledi. Söyleyeyim mi size? Benim bu maçla ilgili Beşiktaş beş sıfır kazansa da umudum yok. beş sıfır kazansa da umudum yok. Yok. Arkadaşlar biz dün yapay zeka ile skoru verdik. Galatasaray üç iki diyor. Tottenham maçı. Ali Demircan. Abi o önemli değil. Beşiktaş bu maçı kazandı diyelim şimdi. Tamam. Beşiktaş yendi. Okey. Beşiktaş önde. Tamam. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır kazandı. Abi sonra ne yapacak Beşiktaş? Sonra ne yapacak Beşiktaş? Bir, biri bana söylesin, desin ki ya Beşiktaş abi yok ya umut veriyor. Gerçekten umut veriyor Beşiktaş desin. Eyvallah diyeyim, ben yanlış söylüyorum diyeyim. Beşiktaş umut vermiyor arkadaşlar. Beşiktaş'ın umut verecek hiçbir şey yok. Bravo, gerçekten isterse on atsın. Bak on sıfır bitsin. Beşiktaş şu maçı on sıfır kazansın. Hı hı. Arkadaşlar bir bol bol beğeni rica edebilir miyim? Bir de süper chat yorumlarınızı okuyorum. Siz de, sizin yorumlarınız da önemli. Lütfen yorumlarınız önemli. Ya bitmeyen bir devre arası. Bazı maçlar vardır böyle yorum yaparsınız. Size yetmez. Devre arası yetmez size mesela. Anlatırsınız, anlatırsınız, anlatırsınız. Burada hiçbir şey yok. Burada devre arasında anlatılacak hiçbir şey yok. Sadece şunu söylüyorum. Ee, Beşiktaş o eski halimden eser yok şimdi şarkısını söylemek istiyorum ya. Yok yani. Joao Mario'ymuş ya. Ben daha fazla Joao Mario falan izlemek istemiyorum. Tahammül edemiyorum abi bu adamı izlemeye. Tahammül edemiyorum abi Joao Mario'yu falan. Ya gerçekten yoruldum ben bu Joao Mario'yu izlerken ya. Abi gönderin bu adamı yani. Çıkın gönderin bu adamı ya.
Ne balonu abi? Balon en azından bir şeye yarıyor ya. Joao Mario ne işe yarıyor abi? <clears throat> Muçi sağa döndü. Joao Mario sola döndü. Muçi sola döndü. Joao Mario sağa döndü. <clears throat> Kanat, kanatsız ya Beşiktaş. Abi kanatsız, kanatsız takım olur mu? Bu uçak nasıl, nasıl uçacak abi? <clears throat> Yani sanki gerçekten, sanki futbolcular işten gelmişler. Bir tanesi fırından, bir tanesi hastaneden, bir tanesi kantinden, bir tanesi taksi devretmiş gelmiş, bir tanesi vapur kullanmış gelmiş, bir tanesi başka bir yerde elektrik kurumundan gelmiş, bir tanesi <clears throat> okulda öğretmenlik yapıyor gelmiş. <clears throat> Bu nasıl abi böyle böyle hafta içinde bilmem ne böyle böyle olur mu abi? Böyle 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 top mu oynanır böyle? <clears throat> Böyle top mu oynanır ya? Böyle top mu oynanır baba yani? Böyle biri bana anlatsın yani. Gerçekten böyle top mu oynanır ya? Rezillik ya. Bak size bir şey söyleyeceğim. Eyüpspor, Göztepe, bu takımlar Beşiktaş'ın üstünde bitirir ligde. Beşiktaş da son beşe girer UEFA Avrupa Ligi'nde. Bu kafayla, bu topla. Kanatsız kartal olur mu ziyade? Kanatsız kartaldan ziyade şunu söyleyeyim. Abi kanat kanatları yok, kenarları yok, hiçbir şey yok. Normalde bu Beşiktaş F on altı gibiydi ya. Nasıl uçuyordu ya? Bunun şimdi Beşiktaş'ın hani böyle havalimanlarının ucunda böyle kenarda bırakırlar ya böyle kanatları olmaz. Müze niyetine kullanırsın böyle. Ben ya yoruldum. İki kere uyuyakaldım. Bak yemin ediyorum size <clears throat> iki kere gözlerim kapandı biliyor musunuz? İki kere gözlerim kapandı böyle. Ne oluyor dedim böyle. Bol bol beğeni rica ediyorum arkadaşlar sizlerden. Abi sahada aksayan oyunculara bakıyorum. Bir kulübeye bakıyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Oyuncu çıkarsam bir dert, soksam başka dert. Vallahi Umut Aydemir ya. Onu söylüyorum günlerdir ya. Yok abi kimi, kimi alacaksın oyuna? Kimi alacaksın? Bak şimdi. Beşiktaş'a kimi alacaksın oyuna? Yedekler. Göktuğ Baytekin, Ersin, Onur Bulut'u mu alacaksın? Tayyip Talha'yı mı alacaksın? El Musrati'yi mi alacaksın? Onana'yı mı alacaksın? Can Keleş'i mi alacaksın? Mustafa Hekimoğlu'nu mu alacaksın? Devam. Ya Rashica, madem Rashica sağlam, yedekler alsana kardeşim sağ tarafa Rashica'yı. Alsana kardeşim. Joao Mario denen adam oynatıyorsun. Rashica bacaksız bile daha güzel oynar ya. Serçe parmağı daha iyi oynar Joao Mario'dan ya.
Vallahi serçe parmağı daha iyi oynar ya. Videolar Bodrum'da tatildeydim canım. Böyle bir şey olur mu abi ya? Ya ben yani bu bu normal bir şey değil ya. Bu, bu gerçekten normal değil. Al abi Raşit Say'ı. Yok. Ernest Muçi ne yapar? Ernest Muçi ne yapar abi bu takıma ya? Ne yapıyorsun abi? Ernest Muçi iki tane gol atmış. İkisi de rezil oynadığın maçlarda. Galatasaray ve Kasımpaşa maçlarında. E bana ne veriyorsun? Bana ne veriyorsun abi? Şuraya bak. Salih Uçan'ı alsan ne olacak? El Musrati'yi alsan ne olacak? Zaynutdinov'u alsan ne olacak? Onur'u, Tayyip Talha'yı, Emirhan Topçu'yu alsan ne olacak ya? Abi maçı anlatan beyefendi çok heyecanlı anlatıyor. Her defasında gol geliyor havasına giriyorum diyor. Alper Uğur attı. Gökhan iyidir. Gökhan Abdi'yi severim. Gökhan ne yapsın? Yani en fazla bu, bu maç en fazla bu kadar anlatılır yani. Neyini anlatacaksın? Bu maç en fazla bu kadar anlatılır yani. Bu maçta başka bir şey olmaz ki. Bak yemin ediyorum size yani bak burada oturalım konuşalım. Maç başladı. Oturalım konuşalım daha çok keyif alır. Daha çok keyif alırız yani. Çok çok daha büyük keyif alırız. Arkadaşlar süper chat desteklerinizi bekliyorum. Yok bu iş böyle olmaz. Öbür türlü olmaz. Beşiktaş yazık. Beşiktaş akıllara zarar yani. Kanatsız olur mu ya? Kanadın yok hiçbir şekilde. Beşiktaş deyince kanat gelir ya akla. Hocanın bak çok net bir şekilde söylüyorum. Teknik direktörün Mario tercihi, Joao Mario'nun sürekli tercih edilmesi Giovanni Van Bronckhorst'un sonunu getiriyor. Sene başındaki oyunla şimdiki oyun arasında dağlar kadar fark var. Artı El Musrati'nin kesik yemesi sanki Gedson'un performansını da düşürdü gibi geliyor bana. Biraz öyle de görüyorum. Kanat yok. Biz de biliyoruz. Tamam kanat yok da Joao Mario'yu oynatma kardeşim. Şeyi oynat. Masuaku'yu oynat daha mantıklı ya. Masuaku'yu oynat daha mantıklı. <clears throat> Vallahi billahi ya. Masuaku'yu oynat daha mantıklı. Böyle futbol mu olur? Böyle iş mi olur?
Böyle vallahi Murat Hocam da söylemiş. Sanki taraftar değil, oyuncular işten çıkma, çıkmış gibi yani. Çıkmışlar işten gelmişler. Hadi bir maç yapalım şu şeyden geçiyoruz. Stadın yanından geçiyoruz. Bu ne abi? Böyle top mu oynanır? Geçiyoruz stadın yanından. Hadi ya, Malmö diye bir takım gelmiş, İsveç temsilcisi. Girelim de bir oynayalım. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ne abi, böyle böyle iş mi olur? Böyle böyle mücadele mi olur yani? <clears throat> Hava soğuk. İsveç temsilcisine soğuk değil mi abi? <clears throat> Hiç heyecan yok. Hiçbir şey yok. Her şey aynı. Arthur Masuaku'nun ilk yarıdaki sarı kartı var. Sergio Peña'nın ilk yarıdan sarı kartı var. Bir bol bol beğeni alalım arkadaşlar. Abdullah Ferman, teşekkür ederim kardeşim. Çok teşekkür ederim. Evet. E, Azerbaycan'a selamlar. E, maç sonrasında tekrar birlikte olacağız. Gece ilerleyen dakikalarda da yapabilirim bu yayını sevgili dostlar. Maç sonunu. E, ama bir maç sonumuz var bu akşam. Her şeyi konuşacağımız geniş kapsamlı. Hem Beşiktaş'ı konuşacağız hem de Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı falan konuşacağımız bir yayın yapacağım. Onu belirteyim. Galatasaray Tottenham, Galatasaray kaybetmez. Şimdiden belirtelim. Fenerbahçe'de A Z Alkmaar'ı yener. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edin kendinize. Maç şu anda Beşiktaş Malmö karşılaşmasında elli birinci dakika oynanıyor ve sıfır sıfırlık beraberlik var İstanbul'da. Beşiktaş sıfır, Malmö sıfır. Bakalım neler olacak. Beşiktaş'a başarılar. Bu gece uzun bir yayın yapacağız. Bilginiz olsun. Şimdilik kalın sağlıcakla. Bol bol beğeni rica ediyorum, olur mu? Ve lütfen skor tahmini rica ediyorum.